Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Ve üfevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ya eyyühellezîne âmenû ictenibû kesîren minezzann. İnne ba'zezzanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'zukum ba'zâ. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahîhi meyten fekerihtümûh vettekullah innallâhe tevvâbur rahîm. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, gönlümüze imanı yerleştiren, bize can veren, canan veren, bu mübarek Ramazan ayına bizi kavuşturan, ay yıldızlı bayrağın himayesinde, minare gölgesinde yaşama şansını bize lütfeden Yüce Allah'ımıza hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e salat olsun, selam olsun. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, her türlü güzelliği hepimizin üzerine olsun. Rabbim milletimizi, devletimizi, insanlarımızı bu salgın hastalıktan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, her ne kadar beş vakit namazlarımızı camide kılamasak da, cuma namazlarına gidemesek de, Ramazan'da teravih namazlarıyla camilerimizi şenlendiremesek de, evimizde inşallah namazlarımızı kılarak, oruçlarımızı tutmak suretiyle Rabbimize dua edeceğiz, yalvaracağız. Varsa hatalarımız pişman olup Rabbimize sığınıp, bu virüs hastalığından kurtulmamız için de yine Rabbimize sığınarak inşallah tez zamanda bu salgın hastalıktan kurtulabilmek için Rabbimize dua ve niyazda bulunacağız. Değerli kardeşlerim, dinimiz İslam sosyal ilişkilere, ahlaki davranışlara, kişilik haklarının korunmasına, güven, huzur ve barış ortamını bozan davranışlardan kaçınılmasına çok büyük bir önem vermektedir. Biz daha çok zararlı alışkanlıklar başlığı adı altında hep içki, kumar, uyuşturucu, adam öldürmek vesaire gibi haramları ifade edebiliriz. Oysa bu Ramazan ayında da bu sohbet programımızda biz bugün asıl zararlı alışkanlıklardan sayılan gıybet, iftira, dedikodu, yalan, kötü zanda bulunmak gibi konuları kısaca sizin bilgilerinize sunmak istiyoruz. Aziz kardeşlerim, özellikle İslam dini haramlardan uzak durmamızı, farzları yerine getirerek Rabbimizin hoşnutluğunu kazanmamızı bizden talep etmektedir. Bakın bugün ülkemizi, bütün dünyayı kuşatan bir virüs salgınıyla mücadele ediyoruz. Önlemleri alıyoruz. Devletimizin, milletimizin, Diyanet İşleri Başkanlığımızın uyguladığı, aldığı tedbirleri uygulamak suretiyle bu virüsten en kısa zamanda kurtulmamızı Rabbimizden dua ile niyaz ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de özellikle beraber aynı ifadede, yani virüsten kurtulmak için doktorlarımızın tavsiye ettiği sosyal mesafeye dikkat edin. Birbirinize yaklaşmayın. Bu salgının yayılmaması için, sevdiklerinizi kaybetmemeniz için mutlaka bu tedbirlere uyun diyor. Oysa Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Rabbimiz de وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ, yetim malına yaklaşmayın. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً, zinaya yaklaşmayın. تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا, Allah'ın sınırları olarak tarif ettiği haramlardan uzak durun ki Rabbiniz sizden memnun kalsın. Bakınız, sosyal mesafeye nasıl ki koronavirüsten kurtulmamız için, onun zararlarından emin olmamız için nasıl ki sakınmamız gerekir, sosyal mesafeye uymamız gerekir. Rabbimizin hoşnutluğunu kazanabilmemiz için, Rabbimizin sevgisine mazhar olabilmemiz için de haramlardan uzak durmak zorunluluğumuz vardır. Değerli kardeşlerim, öncelikle bu hususlarda, yani bizi sosyal ilişkilerimizde, ahlaki davranışlarımızda, kişilik haklarının korunmasında, toplumun güven, huzur ve barış ortamının zedelenmesinde önemli zararları olan gıybet, yalan konuşmak, iftira ve benzeri gibi kardeşliğimizi adeta ortadan kaldıran, adeta toplumdaki güven ve huzur ortamını kaldıran bazı kötü alışkanlıklara işaret edeceğiz. Bunlardan birincisi yalan söylemek. Yalan söylemeyi aslında Müslümanlara yapmayın demek. Bu konudaki ayetleri serdetmek bile çok gerek olmayan bir durum. Niye? Çünkü zaten Müslüman yalan konuşmamalı. Zaten Müslüman iftira atmamalı. Zaten Müslüman bir başka kardeşinin gıybetini yapmamalı. Yalan söylemek gerçek dışı ve aslı olmayan söz söylemektir. Yalan İslam'ın şiddetle yasak kıldığı ve büyük günahlardan saydığı davranışlardır.
Değerli kardeşlerim, özellikle Rabbimiz Hac suresinin otuzuncu ayetinde وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, yalan sözden kaçının buyurarak yalanın yasak olduğunu, haram olduğunu, mümine yakışmayan bir davranış olduğunu ve bundan kaçınmamızı bize emir buyurmaktadır. Aslında bu ayeti kerime bile haramdan, yalandan uzak durmamız için yeterlidir. Ancak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şeriflerinde ayetül münafıki selâsün izâ haddese kezebe ve izâ va'de ahlefe ve izâ tümine khâne. Münafığın alameti üçtür. Birincisi konuştuğunda yalan konuşur. İkincisi verdiği sözde durmaz, vaadinden cayar. Dördüncüsü de kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete ihanet eder. Aziz kardeşlerim, münafığın alameti diye Peygamber Efendimizin zikrettiği hususlardan bir tanesi de yalan konuşmak. Onun için mümin için çok büyük bir rencide edici bir durum olmalıdır münafığın alametini üzerinde taşımak. Yani münafığın alametini üzerinde bir mümin taşıyabilir mi? Taşımamalıdır. Bunu Peygamber Efendimiz yalan konuşmayı münafığın alameti olarak kabul etmesi ve burada serdetmesiyle beraber müminin bu alameti üzerinde, bünyesinde, ahlakında, kişiliğinde taşımaması için yalandan şiddetle uzak durması lazım. Aziz kardeşlerim, şimdi yalan konuşmanın zıttı olan doğru sözlü olmaktır, doğruluktur, sadakattir. Bakınız Rabbimiz Ahzab suresinin yetmiş ve yetmiş birinci ayetlerinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kulu kavlen sedide. Bugün sokağa çıkıp sorsanız doğrulukla alakalı ne söylersiniz dendiğinde insanlar size şunu derler. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Hele ticaret yapılan bir ortamda söylediğiniz zaman tüccarlar şunu der, esnaflarımız, tabi doğru dürüst esnaflarımızı burada efendim tenzih ediyoruz. Onlara selam olsun. Ama insanlar artık bu ilkeleri yerleştirmek yerine, doğruluğu boynunun borcunu yapmak yerine bazen menfaat için, bazen başkasına duyduğu kini ve nefreti ortaya koymak için, bazen başkasını ekarte etmek için yalana, gıybete, iftiraya vesaire gibi kötü alışkanlıklara maalesef yeltenebilmektedir. İnsanlar doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Doğru konuşursan bu piyasada tutunamazsın. Doğru söylersen seni buradan sürerler gibi sözler sarf etmesi karşısında Rabbimiz, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının, duyarlılığınızı takının, sözü dosdoğru söyleyin ki Allah da sizin işinizi yoluna koysun. Bakın sokaktaki insanlar doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derken Rabbimiz doğru söyleyeni ben işini yoluna koyarım ve günahlarını bağışlarım buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, tabi doğruluğun da yalanın da bir takım neticeleri vardır.
Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde İnne sıdka yehdi ilel birri ve innel birre yehdi ilel cenneti ve inner racule le yasduku hatta yuktebe indallahi sıddikan. Doğruluk insanı iyiliğe, iyilik cennete götürür. Bir kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddıklardan yazılır. O sıddık olarak tescillenir. Bu ne büyük bir payedir. Bu ne büyük bir mümini yücelten ve men yud'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâi ve sâlihîn. İşte Rabbimizin katında doğru olduğumuz zaman, yalan konuşmadığımız zaman, sözümüzde doğru, özümüzde doğru, yaşantımızda doğru, her türlü davranışlarımızda doğru olduğumuz zaman, kıyamet günü Rabbimizin huzurunda doğrulardan tescillendiğimiz zaman cennete gideceğimizi okuduğum ayeti kerimette peygamberlerle, şehitlerle beraber haşr-ı cem olacağımız müjdesini Rabbimiz bize verirken ve innel kezibe yehdi ilel fucur ve innel fucure yehdi ilen nar ve enner racule le yekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâben. Yalan insanı kötülüğe, kötülük ateşe, cehenneme götürür. Bir insan yalan konuşa konuşa Allah korusun Allah katında yalancılar olarak tescillenir. Bu ne büyük bir onur kırıcı, bu ne büyük bir kötü haslet, bu ne büyük Rabbimizin katında alçalmış bir haldir. Onun için değerli kardeşlerim, doğruluk bizi iyiliğe, cennete götürürken, doğrulardan tescillendiğimiz zaman cennete götürürken, Allah korusun yalancı olduğumuzda, yalan konuştuğumuzda, bazen menfaatimiz için, bazen insanları ekarte etmek için, bazen kötülüklerle, kötülüklerle insanları buluşturmak için yalan konuştuğumuzda da yalancılarla beraber yalancı olarak tescillenebileceğimiz riskini doğurmaktadır. Değerli kardeşlerim, tabi süremiz on beş dakika içerisinde bu konularımızı hem kardeşlerimizi daha fazla sıkmadan konularımızı bitirme durumundayız. Kötü alışkanlıklardan toplumun güven ve huzurunu bozan, kişilik haklarını ortadan kaldıran, kardeşliğimizi dinamitleyen kötü özelliklerden, zararlı alışkanlıklardan ikincisi de iftira atmak. Dilin afetlerinden olan iftira atmak, bir kimsenin işlemediği bir suçu yapmış gibi anlatmak, onda olmayan bir kötülüğü varmış gibi göstermek hastalığıdır. Bakınız, aslında bu iftira atmak da yalan konuşmanın türevlerindendir. Peygamber Efendimiz yedi büyük helak eden günahtan birini, biri olarak da iftira etmeyi, namuslu bir kadına iftira atmayı, insanların yapmadığı şeyleri yaptı diyerek onu yaftalamak olarak zikrederek adeta bizi helaka götüren yedi haramdan, büyük günahtan biri olarak zikretmektedir. Ben burada sadece bir ayeti kerimeyle yetinmek istiyorum. Nur suresinin yirmi ikinci ayetinde Rabbimiz İnnellezîne yarmûnel muhsanâtil gâfilâtil mü'minâti lu'inû fi'd-dünyâ vel âhireh. Masum insanlara, mümin Namuslu kadınlara iftira atanlar dünyada da ahirette de lanetleneceklerdir. Lanetlenmek ne kötü bir özelliktir, ne acıdır. Dünyada ve ahirette iftira bizim lanetlenmemize sebep oluyorsa Allah korusun, mutlaka bir müminin bunun yanından bile geçmemesi lazım. Üçüncü kötü özellik suizandır. Suizan bir kimse hakkında zanda bulunmak da, zanda bulunmak, zannına göre hareket etmek, bilgisi olmadığı bir konuda adeta kötülüklerle beraber insanı bilgisizce teşhir etmek, zanla hareket etmek manasındadır. Rabbimiz Hucurat Suresinin on ikinci ayetinde zandan çokça kaçının. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki İyyâkum ve zanne fe inne zanne ekzebul hadis. Zandan sakının, zira zan sözlerin en yalanıdır buyurmak suretiyle bunun da aslında yalan konuşmanın, insanları yaftalamanın türevi olduğunu ifade etmektedir. Son olarak gıybet, bir insanı bulunmadığı bir yerde hoşlanmayacağı şekilde zikretmek de gıybet olarak Hucurat Suresinde ifade edilmektedir. Ve lâ yagtab ba'zukum ba'zâ. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtümû. Sizden biriniz kardeşinin, ölü kardeşinin, dikkat buyurun aziz kardeşlerim, ölü kardeşinin etini sizden birisi yemek ister mi? Fekerihtümû. Tiksindiniz değil mi? Tiksindiniz değil mi? O halde gıybet etmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah tövbeleri kabul edendir. Allah çokça merhamet edendir. Aziz kardeşlerim, özellikle Peygamber Efendimizin etedrûne mel gıybetü, gıybet nedir bilir misiniz diye ashabına sorması üzerine ashabı Allah ve Resulü daha iyi bilir demesi üzerine gıybet kardeşini hoşlanmayacağı bir vasıfla insanların kendisinin olmadığı bir yerde nitelemendir buyuruyor. Ya Resulallah, benim söylediğim, bizim söylediğimiz o kardeşimizde varsa bu durumda ne olacak deyince zaten o gıybet olur. Şayet söylediğiniz o kardeşinizde yoksa bu iftira olur diyerek adeta gıybetin ne kadar büyük bir günah olduğunu, haram olduğunu, çirkin olduğunu ifade ederken Ahzab suresi, Hucurat suresinin on ikinci ayetinde Rabbimiz adeta gıybetten bizi uzak tutmak için, adeta gıybetten iğrenmemiz için, adeta gıybetin yanına bile yaklaşmamamız için gıybet etmek, kardeşinin dedikodusunu yapmak, ölü kardeşinin etini yemek kadar iğrençtir. Ölü kardeşinin etini yemek kadar kötüdür, tiksindiricidir. Bu gıybeti yaparak böyle bir çirkinliğin, böyle bir tiksindiriciliğin, Allah katında kerih görünen böyle bir davranışın içerisine asla girmeyin buyurmaktadır. O halde aziz kardeşlerim, bazen Bazen insanlardan öfkemizi almak için, bazen kötülüklere yelken açmak için, bazen insanları kıskandığımızdan, bazen onları alt etmek için, bazen her türlü kötülüğü düşünerek gıybet yapabiliyoruz, yapmamalıyız. İftira atmamalıyız. Hele yalan hiç konuşmamalıyız. Bu zararlı alışkanlıklardan korunmamız lazım ki Rabbimizin sevgine mazhar olalım. Son olarak aziz kardeşlerim, biliyorsunuz koronavirüse yaklaşmama hususunda doktorlarımız ne buyuruyor hocam? Diyorlar ki sosyal mesafeyi koruyun. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz de buyuruyor ki وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ, yetimin malına yaklaşmayın. وَلَا تَقْرَبُوا zina, zinaya yaklaşmayın. تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا, Allah'ın haramları olan sınırlarına yaklaşmayın. Sonra Rabbiniz sizden memnun olmaz. Nasıl ki koronavirüsten uzak durmamız için, zararlarından emin olmamız için, hastalığın yayılmaması için sosyal mesafeye uyarak koronavirüs dolayısıyla insanlara yaklaşmıyorsak, yaklaşmamamız gerekiyorsa, haramlar dağında uzak, uzak durduğumuzda ve men yettekillâhe yec'al lehu mahreca, Allah'a karşı gelmekten sakındığımızda, mesafeyi haramlarla da aramıza mesafe koyduğumuzda, haramlara yaklaşmadığımızda da kurtuluşa ereceğimizi Mevlamız bizlere müjdelemektedir. Son olarak kurtuluşumuzun reçetesini de yapın Rabbimiz Nur suresinde ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey müminler, topluca Allah'a Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Rabbimiz devletimizi, milletimizi, insanlarımızı bu salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi Rabbim muhafaza eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız dualarımızı, tevbelerimizi makbul eylesin. Her ne kadar camilerimize beş vakit namazı kılamasak da, cumalara gidemezsek de, teravihlere gidemezsek de, bu Ramazan ayında Rabbimize bol bol dua ederek, oruç tutarak, mukabelelerimizi Diyanet T V'mizden takip etmek suretiyle Rabbimize sığınalım inşallah. Rabbimiz bu hastalıklardan, belalardan, salgın hastalıklardan milletimizi, devletimizi muhafaza eylesin. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, her türlü güzelliği hepimizin üzerine olsun. Hayırlı günler diliyorum. Rabbim günümüzü, ibadetlerimizi mübarek eylesin. El Fatiha.